Dikkat! Gerçek bir hikayeden uyarlandırılmıştır. Şiddet ve korku içerir. on iki yaşından küçük kişilerin izlemesi önerilmez. Ben uyarımı yaptım kardeş.
Kanka bu evde hayalet varmış.
Oğlum yalan atıyor, Clarinan hayalet değil. Bir şey yok kim uyduruyor.
Valla ben cahil dedim.
Oha lan Atakan, böyle bir ev var mıydı?
Yoktu lan, ne alaka?
Ölüm baksana, çok korkunç duruyor.
Cidden lan çok korkunç.
Uyarın gerek mi?
Oğlum manyak mısın, sür arabayı, korkuyorum ben.
Tamam lan tamam, sürüyorum, ne korkak çıktın sen de ha. Kanka Atakan, ben uyuyacağım, sen de uyu, yoruldun sen de.
Tamam ben de uyurum şimdi banyo yapıp.
Ule.
Ne oldu Çınar?
Acil o korkunç, gitmemiz lazım acil.
Lan manyak mısın, niye desene?
Çınar, boşver, gidince anlarsın.
Ölüm gitmeyek bence.
Ya oğlum korkmaya, arabayı sen süren zaten.
Tamam hadi gel.
Geldim lan geldim, patlama. Çek. Şimdi geceyi bekleyeceğiz.
Ölüm ben korkuyorum ya.
Bir şey olmaz lan, korkma sen de. Her şeyden korkuyor. Arkadaşlar videoyu kesiyorum, aşağıdan abone olup atmayı unutmayın, şimdiden teşekkürler. Evet, gece oldu sonunda.
O bende skiyim zaten kimse görmez burayı.
Evet, güvenlik de gitti, artık içeri girebiliriz. Oğlum mezar var.
Bu ne lan? Evin içi galiba. Atakan gel hadi.
Kanka ben çok korkuyorum, girmesek mi?
Ya oğlum sen de ne kadar korkak çıktın, gel hadi. Lan ses geliyor, sağdan gidek. Hava niye mor oldu lan? Oğlum bu ev cidden korkunçmuş, garip geliyor.
Ya kanka ben dedim girmeyek diye ya.
Ya tamam boşver ya, gel şuraya girek. Bu ne lan? Ananı ne yapayım, ne oluyor lan? Kaç kaç, bu ev cinli, kaç. Lan kapı açılmıyor, kapıyı kilitlemişler.
Ya kanka ben sana dedim bu girmeyek diye ya of.
Yok yok, bu evin başka bir çıkışı olmalı, çıkmamız lazım. O ses nereden geliyor lan?
Kanka ben altıma yapacağım, korkuyum kanka. Lan o ses nereden geliyor lan?
Oğlum sanki F N A F oynuyoruz ya, saat üç oldu, yarın okul var, ne yapacağız kanka?